Ben doçent doktor Esin Kırıkkaya. Bugün size kataraktla ilgili kısaca bilgiler vermek istiyorum. Göz merceğinin saydamlığını kaybederek bulanıklaşması sonucu gelişen yaygın bir göz hastalığıdır. Sağlıklı bir bireyde mercek, ışığın retina üzerine odaklanmasını ve net bir görüntü oluşturmasını sağlar. Katarakt geliştiğinde lens saydamlığını kaybettiği için ışık retina üzerine net odaklanamaz ve görüntü kalitesi bozulur. Tedavi edilmediği takdirde katarakt yaşam kalitesini olumsuz etkiler. Sıklıkla ileri yaşlarda görülmekle beraber bebeklerde de görülebilir. En sık sebebi yaşlanma olsa da genetik yatkınlık, diyabet, travmalar, göz enfeksiyonları, uzun süreli kortizonlu ilaç kullanımı doğumsal nedenler de katarakta sebep olabilir. Kataraktın ilaçla ya da gözlükle tedavisi mümkün değildir. Tedavisi cerrahidir. Cerrahi tedavide saydamlığını kaybetmiş mercek çıkarılır ve yerine yapay bir mercek takılır. Katarakt aniden gelişmez, yavaş yavaş gelişir. Başlangıçta belirtileri hafif olabilir. Bulanık veya puslu görme, gece görmede zorluk, ışıklarda parlamalar, renklerin soluklaşması veya sararması, gözlük veya kontak lens numaralarının sık değişmesi, çift görme gibi şikayetlerden bir veya birkaçını yaşıyorsanız göz muayenesi olmanız önerilir. Katarakt çözümsüz bir hastalık değildir, tedavisi vardır ve tedavi edildiğinde yaşam kalitesini arttırmak mümkündür.